Selam millet, ben Serhat, yani mister Artemis X'te. Ee, hepiniz bu videoya hoş geldiniz ve bugün sizlere bir moderatör hakkında bilgi vereceğim. Yani hacker'mış kendisi. Bunu da bugün öğreniyoruz. Bugün banlandı sanırsam, aynen evet. Ee, isterseniz hemen başlayalım. Öncelikle bir arkadaşımın attığı S S'i göstereceğim. Hemen onu gösteriyorum
Feeding your lies, I've had enough. I can't run your place in this faulty game.
sizlere. Kendisi bu world'de B C atıyor. Ve bu world Casino World'u. Burada oyunlar oynatıyor kendisi, yani kasino oynatıyor. Ee, sonra ardından biraz daha araştırayım dedim ve kendi world'üne gittim ve banlandığına kesinlikle emin olduk. Nexica World'üne gidiyoruz. Ve bu world de kapanmış, o world de kapanmış. Zaten banlandığına dair Growtopia'da açıklama yapmıştır diye umuyorum. Sonra S ekledim, Nexica. Ve bu world'den sonra portala girince zaten hakkında bilgiler vermişler. Direkt girelim. Kendisinin hacker olduğunu söylüyorlar ve U D B hacklediğini söylüyorlar. Ee, bayağı kişiyi banlamış zaten, bunu sizler de biliyorsunuzdur. Çünkü Growtopia'da bir ara bayağı, hatta bugün hatta değil mi? Aynen aynen bugün. Bugün bayağı kişi, e, banlandı. Bayağı kişi de video çekti. YouTube'da bulabilirsiniz bugün hakkında. Burada da işte kimler kimleri banladığını falan, kimler şikayetlerini yazmış işte herkes. Ee, ve bunlar doğru mu? Bunları pek araştıramadım ama Jamie yedi ve Alperen'i öldürmüş, yani öldürmüş dediğim hesaplarını banlamış. Golden Teeny Wings'in vay çoğaltmış yani. Ve bunu da çoğaltmış. mister Songo ile şeyi Link Trader'ı banlamış fakat banlarını açmışlar herhalde onlar. Bunlar aynen aynen bunlar doğru. Hmm. Ver. Hemen soralım. Bu mu? Hmm. Zaten bir ara bayağı bir rollback falan gelecek demişlerdi. Sanırım bu o moderatör. Yani bu deve yazık olmuş. Bayağı iyi etmiş. <laughs> Ne diyelim. Kendi world'üne zaten gördüğünüz üzere gidilmiyor. Nexica yazalım direkt. Nexica. Hayır, gidilmiyor. Bu videomuz bu kadardı. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ve Growtopia'da çok dikkatli olun. Moderatörlere bile güvenmeyin derim sizlere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bir dakika kapanış yap. Evet, kapanışımız böyle. Görüşürüz. Bay bay.